Merhaba arkadaşlar. Yahu tamam diyorsunuz ki yorumlarda hep halka arzlardan bahsediyorsun. Diğer hisselerden hiç bahsetmiyorsun. Halka arzlar geldiğimiz noktada şu an borsadaki yatırımcıların %90'ını kapsıyor arkadaşlar. Yatırımcılar, özellikle küçük yatırımcılar halka arzlar için geliyor. Ve BIST 100 endeksimizde özellikle şu yerel seçimler öncesi, özellikle şu yılbaşı öncesi, özellikle şu yüksek faizler durumunda şöyle kıpırdanma yok arkadaşlar. Hani hacim düşük, heyecan düşük, hani öyle ahım şahım yeşillenmiş bir ekranlarımız yok. Bir tek bugün yeni halka arzlarla beraber bir de bugün bu faiz kararı açıklanacak sanırım, onunla alakalı bir yeşillenmeler var ama dediğimiz gibi SPK'nın yeni halka arzlarını şöyle yeniliyorsun, yeniliyorsun diyorsun. Evet, bunları yenilemeye devam edeceğiz. Ama hadi sizin dediğiniz olsun. Güzel bir bilgiyi sizlerle paylaşalım. Bakın Zeynep Aktaş paylaşmış. Şu an borsamızda işlem gören 200 günlük hareketli ortalamasına en çok yakın olan BIST 30 hisseler arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? EKGIO 200 günlük ortalaması 7,5 liradan geçiyormuş. Şu anki fiyatı 7 lira 56 kuruş arkadaşlar. Ereğli zaten bahsetmeye gerek yok. Aylardır düşüşte, sabit kalmış durumda. Enflasyona karşı yatırımcısını çok üzdü. 200 günlük hareketli ortalaması 38'den geçiyor. Kendisi 40 liralarda arkadaşlar. Tofaş 200 günlük hareketli ortalaması 233 lira. Harika. Şişecam 46 lira. Yapmayın etmeyin. Şişecam gibi yani köşe başını tutan güzel bir şirket. Bütün dünyada adından söz ettiren bir şirket. Arçelik, Alarko, Enka İnşaat, Kardemir, Pegasus, Sasa. Sasa, ah Sasa, vah Sasa. 50 günlük hareket, 20 günlük hareketli, 200 günlük hareketli ortalaması 50 liradan geçiyor. Şu anki fiyatı 43 lira arkadaşlar. Yapmayın etmeyin. Froto 200 günlük hareketli ortalamasının üzerinde ama çok da üzerinde değil. Hedef fiyatları 1200-1300 lira dedi değil mi? 750, 706 liradan geçiyor 200 günlük hareketli ortalaması. Şu an 834 lira arkadaşlar. Düşer mi tekrar? Sanmıyorum ama yine de yatırım tavsiyesi vermiyoruz biliyorsunuz. Koç Holding'e bakar mısınız? 109 liradan geçiyor 200 günlük hareketli ortalaması. Turkcell 43 liradan geçiyor. Garanti Bankası 36 liradan geçiyor. Oyak Çimento 51 lira. Astor 84 liradan geçiyor hareketli ortalaması 200 günlük. 115 lirada arkadaşlar şu an değeri. Şöyle bir bakalım. Astor.
Astor Enerji 118 lira. Bakın. Nereden baksanız 1,5-2 aydır bir düzeltme evresinde ortalamalar yükselmiş. Şurası bakın. 200 günlük hareketli ortalaması 111'den geçmiş. Şu an 118 liralarda arkadaşlar. Değil mi? Şurası 89 lira 200 günlük. 100 günlük 111 lira. Gayet güzel. Umuyoruz bu saydığımız hisselerde yatırımınız vardır. Ufak ufak da olsa kademeli eklemelere devam edelim arkadaşlar. Halka arzlar yanında tabii ki borsamızın yegane güzel baba hisseleri var. Bunları kaçırmamak gerekiyor. Biz buradayız. Takip etmeye devam edeceğiz. Tabii ki sadece halka arzlar yok. Ama şu anki revaçta olan, şu anki küçük yatırımcının peşinde koştuğu halka arzlar var. Görüşürüz arkadaşlar.